İş Bankası mobil uygulama üzerinden kredi kartı veya hesap kartının internet alışverişini açma veya kapatma işlemi nasıl yapılır? Bu videoda bu soruya yanıt vermeye çalışacağız. Öncelikle uygulamaya giriş yaptıktan sonra ana ekranda bulunan üç çizgi menüler butonuna tıklayın. Daha sonra kartlar butonuna tıklayın. Açılan sayfanın altında yer alan kart ayarları butonuna tıklayarak devam edin ve sonrasında kullanım tercihleri butonuna tıklayın. Buradan işlem yapmak istediğiniz kartı yukarıki bölümden seçebilirsiniz. İsterseniz kredi kartı, isterseniz hesap kartı. Seçiminizi yaptıktan sonra burada internet alışveriş sayfası göreceksiniz. Yurt içi ve yurt dışı. Bunların sağında bulunan küçük ikona dokunarak isterseniz aktif edebilir, isterseniz de kapatma işlemi yapabilirsiniz. Seçiminizi yaptıktan sonra sayfanın en altında yer alan kaydet butonuna tıkladığınızda işleminiz gerçekleşmiş olacaktır. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz altta bulunan beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.